Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 5 oynuyoruz. GTA 5'te GTA 5'e benim en sevdiğim mod Brawl Mod. Arkadaşlar böyle Payback 2 yazarsanız zaten aç 2 Play. Tamam. Evet, şimdi Croc var. Benim en sevdiğim şey Brawl arkadaşlar. Buradan TF'de Rocketman diye şey vardı. Ben onu fulllemiştim. Çok güzel. En sevdiğim mod bu. Ama arkadaşlar nasıl şey olduğunu bilmiyorum. Normal hayat. Onu da bakacağım zaten. Rocketman'ı çok sevdim bunu arkadaşlar. Sizin için bir kere daha oynuyorum. Oynuyordum ben zaten, oynamıştım. 5 hafta gündür video gelmediği için. Oh my god, özür dilerim. Abi kapıyı kapatsana. Evet arkadaşlar, şimdi onu öldüreceğim zaten. Bakın arkadaşlar. Kendini bir şey sanıyor. Ölüyor. Water sen de öl. Öl lan. <laughs> Evet, öldürüyoruz.
Burada polis var.
Evet, öldürdük bayağı.
Sonra iki de
Bakın arkadaşlar. Güzel arkadaşlar, polisin sirenleri de var. Öf Egemen ya. Öf, altına yapmış. Evet. Şurada. Water öl.
Zaten öl.
Öl. Verbalmış adı. Öl.
73. Allah. Evet. Suya battık arkadaşlar. Ama çok güzel bir oyun. Araba çalabiliyorsunuz. Ben şu an polis arabasını çalacağım. Ananı. Allah geleyim. Oğlum bak gidin. Gidin adamı hasta etmeyin abi. Gidin. Ben de birazcık kasıyor arkadaşlar. Ama sorun yok. Kasması bitsin. Evet arkadaşlar bitti. Oradasın. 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 Gördüm orada arkadaşlar. Oradasın. Oradasın. Ana. Yanlış. Lamborghini geçiyor ya. Abi. Lamborghini geçiyordu. Gidin lan. Allah ben öldüm. Bir dakika ben öldüm. Shotgun yok. İyi. Bak gel. Zin. Buyur. Bak bir göz. O da bana atıyor. Atmayın ya. Ben suçsuzum. Ben hiçbir şey yapmıyorum size. Siz bana roket atıyorsunuz. Atmayın roketler. Ben de size. Üstünden geçtim. Sen de öl. Öl. Neredesin? Neredesin? Otobüs, bus. Dur lan. Glide. Ananı. Ananın başları kara. Hemen ölme. Ölürüm sana. Bak. Dolaba saklanmış. Efendim. <laughs> Oyun oynuyorum. Dolaba saklanmış o da.
It's an emergency. I need your car.
İyi çıkar. Oradan bas aldım. Allah.
Egemen hayır abim. Bakın arkadaşlar, yenildik. Akşama dolma pişirdik. Zaten ben bunu yapmıştım arkadaşlar. 6 dakika olmuş. Hayır, arası start değil. Johnson. Şimdi arkadaşlar ben Godfather'dayım. Şimdi güzel bir tane şey bulayım oyun. Normal moda nasıl geçiliyor onu da bilmiyorum. Ark. Tek bildiğim sadece bunları oynuyorum ben. Hadi. Or not. Arkadaşlar telefonla da normal mod yapabilirsiniz. Evet. Tamam, ben şuna gideyim. Evet. Üstüne gidin sadece. O sarı yere gitmenize boş verin arkadaşlar. Zaman var mı? Zaman da yok. İstediğiniz gibi burada oynayın. Allah polis var. Özür dilerim polis, yürü. Neyse gidelim biz. Polis bey, ben tutuklamayın. Ben tutuklamayın. Ben suçsuzum. Elimde bir bak bıçak var. Allah beni şey yaptı. No. Bak ısırıyor. Tamam.
Hayır hayır.
Alev çalıyor. Sus lan. Sus. Sus. He he öyledir. He he hep öyle oluyor zaten. Çık lan. Bekle, yok. Daha güzel bir araba bulmam lazım. Böyle. Polis arabası mı? Yok. Nasıl bir araba bulayım? Bak bak üstüme çekil. Bak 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 bunlar nasıl araba kullanıyor? Ben geldim. Çekil. İşte hocam hocam bak ben varım, ben araba sürücüyüm. Evet, sıfır yıldız. Gidiyoruz. Araba buldum. Allah ölecek. Allah önümden çekil ya. Ben balkon seni alacağım. Çık lan arabadan. Çık lan.
Nice car. I'll take it.
Bu da hayır. Bu da hayır. Lan nasıl oluyor? Ama çok driftçi bu da arkadaşlar. Her zaman drift atıyor. Hızlı ama. Bak ya. <laughs> Driftçi. Senin adın driftçi olsun. Allah her yere vurduk driftçi. Car. İsterseniz görevleri de yapabilirsiniz. Ama ben böyle normal modda oynayabilirim. Bakın arkadaşlar. Allah çık çık çık. Kaç iş ya. Öl.
Adam öldürelim. Öldürdük. 7.5K var. Allah bir yıldız arkadaşlar ön gitti. Gitti. Tamam yine oynayalım. Güzel yani. Hayır. No. <laughs> Kafasına headshotladık değil mi? Kaçma lan kaçma. Aa vurduk onu. Yine bir. Aa! Lamborghini'm var. Lamborghini. Arkadaşlar Lamborghini bulduk vallahi. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Önünü kes, senin önünü kes. Burada kalsın arkadaşlar şimdi. Biz bunu alalım. Size çok güzel bir şey göstereceğim. Ya. Misyonladı beni.
Şimdi bana.
Arkadaşlar ya. O arabanın özelliğini görseydiniz şaşırırdınız. Hemen yapalım. Bu sene hemen bulmalıyım. Onu ya. Keşke yese bassaydım. Onu ben bulayım size geleyim. Bulamazsam videoyu tekrar başlatırım. Güzel anlarda zaten açacağım. Arkadaşlar bakın limuzin bulduk. Limuzinle arıyoruz. Can cin cin. Can cin cin. Evet arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın kapalı kapatmışlar.
Allah.
Ne yapmışlar gördünüz mü arkadaşlar? Yani benim suçum da değil. Hayır hayır hayır. Yes.
So, you fancy yourself as a driver, eh?
Ah, tekrar doğdum. 3'üne verdim.
Head to the concrete area to the south. You can get there quicker if you drive.
Dur lan. Dur lan.
Ben bunu babamla.
Limuzin buldum. Neyse otobüs alak. Geç geç geç. Geç bak. Sen de geç. Bus geldi. Abi ben bus aldım.
Sorry, I need the wheels.
Fine. Geçilin bakın bak sinyal veriyorum siz hala geçmiyorsunuz. Bu nasıl bir şey?
Anlamadım.
Evet şu an. Evet. Arkadaşlar ne kötü bir durumum var bu arabaları bulamadığım için. Aha buldum Lamborghini. Lamborghini, Lamborghini.
Bu şey.
Lamborghini burada kalsın, onu da sonra deneriz. Şimdi size bir şey göstereceğim.
Bu çıktı.
Evet. Git artık Lamborghini geldi. Lamborghini'mi koydum.
Bakın arkadaşlar, şimdi hedef tahtasına gideceğiz.
Now shoot the dummies. Stay behind the white line and don't use more than 20 shots to kill all the dummies.
Dur lan yalnız. Oh my god.
Ya Bojeni gitti mi?
Allah burada.
Evet, Bojeni gitti.
Hemen. <clears throat> Burada bak herkes Lamborghini yapmış.
Ya Bojeni.
Bakın arkadaşlar, ana shotgun alacağız.
Aa, burada bir tane var baba.
Bakın.
Nice one, have 20,000 points.
Burada gidiyor.
Onu da öldürmemi istiyorlar. Evet.
Nice one, have 20,000 points.
Şimdi bombayla yapacağız onu
Now go open the next crate and pick up the contents.
Şuraya atalım.
Ana bunu minne hani ne?
It's okay to walk up to the dummies and put the grenade down next to them, as long as you're behind the white line by the time the grenade explodes.
Güzel oynuyorum ben arkadaşlar bunu.
You're too close.
Bunu güzel oynuyor ben de.
If you nuke any of the targets now, you won't get any points. Get back behind the white line. Okay, now obliterate the targets. You took too many shots.
Neyse bir şey olmaz. 8 tane bedavadan bulduk en azından.
Can't you do anything right?
Şimdi Ferrari'den bir tur atalım.
Back over the phone.
Şuradan. Geçil var.
Gerçekten.
Ben kız almam aga ya arabama. Bu sizden daha değerli. <laughs> Tabii sizden değil. Ben bu gerizekalı adamları söyledim arkadaşlar. Sanal dünyadaki adamları.
Aa, bu
Lamborghini, Lamborghini var. Allah. Allah, hayallerim gitti. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız.
So, you fancy yourself as a driver, eh? Head to the concrete area to the south.
Bay bay.
You'll get there quicker if you drive.
Son olarak da sizin için iki tane adam vuracağım. Kaçarken o da. Oh my god.
bitti. Hepsi beraber
Telefoncu. Telefoncu, telefoncu.
birlikte.
Arkadaşlar size bir şey daha göstermem lazım. Hemen bulayım geleyim ben. Arkadaşlar bu her modda geçerli. Bir polis arabası bulduysanız şuradaki freni açabiliyorsunuz. Ben size söyleyeyim. Ya arkadaşlar öbür şeydeki arabayı gördüyseniz üstünde şey olan böyle Ferrari var orada gördüm. Üstünde şey olan neydi? Bir tane minibüs var arkadaşlar. Onun üstünde böyle bir tabela vardı. Ona binip tam bu sirenlerin yanında uzaktan kumandalı arabası var arkadaşlar. Onu kullanabilirsiniz. Ben bir kere daha arayayım hemen.
Anne.
Arkadaşlar araç buna benziyor. Bunun üstünde bir tane tabela olacak.
Ben uyuyayım.
Ondan yine biraz. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bay bay. Bir de arkadaşlar kanalımı tanıtırsanız sevinirim.